Hepinize selam arkadaşlar. Ben Huggy Wuggy Fan. Bugün İzmir'i bilirseniz orada böyle Selvay diye bir yer var. Bu oradan böyle bir şey aldım. Karta benziyor ama kart değil. Böyle normale diğer YouTuber'lar bunu öyle bunun kutu halini alıyor. Kutu hali de var ama galiba böyle bir şey. Sordum galiba o kutuyla farkı yok. İçinde aynı eşyalar, oyuncak çıkıyor. İşte Roblox'a yazıp eşya alabileceğimiz kod falan var içinde. Yani neyse açalım. Bir saniye ben bunu açıp geleyim. Evet arkadaşlar. En son böyle açamayacağımı anladığım için bıçakla açtım. Bakın çok pürüzsüz açtım. Makasla da falan da açılmıyor. Sonuçta iyice şey yapmışlar. Makasla nasıl açılsın? Şurada şöyle bir boşluk vardı. Oraya bıçağı soktum, açtım. Kestim yani. Böyle arkasına falan ekran görüntüsü alın. Bakarsınız yani. Aa, kartmış. Ne yapayım ben? En sevdiğim oyunlardan bir tanesi bu. Şaplak Savaşları. Bunu bilmiyorum. Bir tane Minecraft oyunu vardı. Pet Simulator en sevdiğim oyun Roblox'ta. Brookhaven'dan bile çok seviyorum onu. Rainbow Friends çok severim. Please donate. <laughs> Çok iyi bu arada kartlar. Piggy. Eskiden aşırı oynardım bunu. Deli gibi oynardım. Block Fruit çıksa Person nasıl oyun bilmiyorum ki. Şöyle son iki kart. Livetopia ne ya? Squid Game. Bir aralar kuzenim onu çok oynuyordu. T 10 Roblox video. Yani arkadaşlar böyle bir şeymiş. İçinde şey falan vermiyormuş. Yani yapacak bir şey yok. İçine bir bakayım. Yok abi, bunun vereceği bir şey yok. Of, dolandırıldık desene.
İnternette çünkü 100 lira falan, 200-300 lira. Ben bunu 80 liraya aldım. Burada şeyi koyarım böyle. İçinde böyle de bir sürü mağaza olan bir yer. Selway adlı o İzmir'de olan yeri koyarım videonun sonuna fotoğrafını. Sevdiklerim mi deseniz bu oldu. Pet Simulator aşırı sararım. Çok seviyorum. Please Donate güzel. Squid Game oyunu. Rainbow Friends favorim. Tabi görüntüsü favorim. Keşke Murder Mystery falan çıksaydı. Piggy'yi sevdim. Sonra Şaplak Savaşları. Sonra da başka sevdim sayılmaz yani. Doors falan çıksaydı sevinirdim. Yani veya Brookhaven. Neyse o zaman. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bu arada kaç tane beğenmişim? Hoş. 1, 2, 3, 4, 5. Bu arada kamera dışında sayıyorum. 5, 6, 7, 8, 9. 9 tanesini beğenmemişim. 1, 2, 3. 15 tane varmış. 6 tanesini beğenmişim. 9 tanesini beğenmemişim. Böyle katiller vs şerifler, duellolar falan çıksaydı veya Murder Mystery falan işte. Brookhaven mesela. Güzel olurdu yani. Neyse, sevmediklerim bunlar 9 tane böyle. Aranızda bildiğiniz oyunlar varsa şey, Şaplak Savaşlarını herkes bilmez ama yani ben de bir arkadaşımdan öğrendim sayılır. Böyle koyuyorum. Bakarsınız. Bunu benim bir arkadaşım bilebilir. Böyle şey oyunları oynuyor, savaş. Savaş oyunları olabilir. Person Life. Bu mesela. Brookhaven'a benziyor. Hadi Adopt Me falan çıksaydı yine sevinirdim ama yani. Biraz değişik şeyler çıktı. Neyse. Alın. Ne? Çok seviyorsunuz. Böyle şey girersiniz falan. Bakarsınız oyunlar nasıl. Burada video dışında ben bu oyunlara girmeyeceğim. Ama tabii ki de 7/24 girdim oyunlar. Bunlar. Bir saniye, bunları alayım. 7/24 girdiğim oyunlar. Bunlar tabii ki de Şaplak Savaşları girerim, severiz. Piggy en sevdiğimiz. Rainbow Friends'da aşırı severiz. Bir arkadaşımla oynamıştım hatta. Size görüntüyü atamamıştım yani. Görüntü vardı da ses yoktu. Please Donate sürekli oynamam. Pet Simulator Brookhaven'dan çok severim. Roblox'ta en sevdiğim oyundur kendisi. Neyse. Ortalarına da bunu koyayım.
Yani böyle bir listem falan mı ne oldu işte. Pet Simulator hiç böyle bir şey. Bir saniye lan. Pot Simulator mu? Pet Simulator mu? Ha. Patisi var bakın, çok detaylı olmamış ama ay. Kamera nerede? Şöyle bir bakın. Ay, gerçekten gözüküyor. Kameraya bakıyorum, yapıyorum bunu. Rainbow Friends. Şaplak savaşlarında böyle detaya falan bakmaya hiç gerek yok. Şaplak savaşlarını biliyorsunuz böyle bir lobi gibi bir yer var. Orada insanları vurarak artı 2 artı 2 galiba veya artı 1 şaplak kazanıyorsunuz. Artı 2 ya. Evet. Orada hatta gökdelen gibi büyük bir yer var. Oradan şey atabiliyorsunuz. Hatta gökdelen demeyeyim de. Böyle zincirlerle çıkabildiğiniz bir yer var. Oradan şey atabiliyorsunuz. El alabiliyorsunuz. Ondan sonra oradan inip böyle o başladığınız oyuna düelloları attığınız yerden de şey yapabiliyorsunuz yani. Bir gün videosunu atarım. Şaplak savaşlarını bilmeyenler için nasıl oynanır. Yani nasıl bir oyun. Neyse. Atarım. Rainbow Friends'i zaten bilmeyen yoktur. Pet Simulator'ı de bilmeyen yoktur diyorum. Yani. Çok eski bir oyundur kendisi böyle. Ben de hatta 6 tane falan ben pet takabiliyorum oyunda. Ya 5 tane 6 hatırlamıyorum. Please Donate biliyorsunuz. Pet Simulator bu arada üzücü bir haber var. 99 çıktı. X var ama yani. Peki. Peki burada. Bu arada ben kendi düşüncelerimi şey yapıyorum. Siz de yorumlarda istiyorsanız kısa, istiyorsanız da çok uzun atabilirsiniz yorum yani. Peki sevenler varsa yani böyle deli gibi oynayanlar. Ben eskiden severdim ama artık bunu bir ara ben sevmiyorum tabii ki de çok. Neyse. Bu kadar. Bu arada bu oyunları da bilenler bana anlatsın. Yorumlardan video atabiliyorsunuz. Böyle bazı insanlar gibi atabilirsiniz. Yorumlardan yani. Böyle bir oyun. Natural Survival bir şey. Blox Fruit falan çıksaydı bunun yerine sevinirdim. Block Break. Değişik bir oyun, bilmiyorum. Livetopia. Bunu biliyorsanız yorumlarda yazın. Bakalım Lucky Blocks. Bunların adını böyle şey yapıp bakıp yorumlarda yazabilirsiniz. Nasıl oynanıyor diye.
Ya uzun ya da çok kısa yazabilirsiniz. Uzun dediğim de çok uzun da yazabilirsiniz yani. Her türlü okurum ben çünkü. İrland. Nasıl bir şey İrland? İrlanda mı ne? Bilmiyorum anlamını. İngilizcem o kadar iyi tabii ki de. Yani Tower. Katiller vs Şerifleri çok benziyor. Murder Mystery'da görüntüsü yani ekran bu ekranı. Bu da en güçlü savaşları da andırıyor. Hatta bu en güçlü savaşları falan andırıyor. Veya Heroes savaş alanlarına andırıyor. Bilenler yazsın bu arada. Ben de arkadaşlarımdan öğreniyorum. Savaş oyunları oynamayı sevmiyorum. Bu da anlattıklarıma benziyor yani. Bu Blox Fruits'e falan yeni ekran böyle eklenebilir ha. Bakın bu korsanlar, bu da denizciler diye. Blox Fruits'e. Onu da öğretirim. Yani. Neyse. O zaman şimdilik bu kadar. Beğendiklerimi falan ayıracağım. Tabii ki de. Bunu böyle tanıdıklarıma verebilirim. Oyunu bilenler varsa yani. Yani size şeyini atarım. Eğer İzmir'de böyle Selway diye bir yer gördüyseniz belki sahte, belki de yani sahte olmayabilir de yani. Nasıl anlatsam böyle adı böyle çalıntı falan olabilir yani öyle yerler var. Öyle sanmayın diye. Hoş. Şaplak savaşlarını koydum sevmediklerimi. Neyse o zaman görüşürüz. Bay bay. Bu video bir dakikadan fazla oldu. Büyük ihtimal. Ve shorts olmayacak. Bu çok iyi. Neyse bay bay.